Sevgili Neşet, güzel Neşet, hoş geldin canım. Yurduna hoş geldin.
Hoş bulduk dost kardeş.
Efendim, Neşet Ertaş, Anadolu kır geleneğine ait müzik kültürünün en sağlam mızrabı ve en içli seslerinden başta gelenidir sevgili dostlar, biliyorsunuz. Acıdır ki ülke koşullarının amansızlığı bu misyonun ağır toplarını bir yandan pare pare gurbete yollarken sılada kalanların da kendi kuralları içinde ezdi, yaraladı. Ve üstüne üstlük içinden doğduğu o muhterem Anadolu halkı da bu değerlere yeteri kadar maalesef sahip çıkmadı, çıkamadı. Sevgili Neşet Ertaş'la hemen hemen aynı pınardan gelmekteyiz.
Tabii.
İkimiz de Horasan köklüyüz. Özelliğimiz ikimizin de Türkmen olması. Tek farkımız birimizin yurt sevgisinde birazcık siyasetle ilgilenmesi, ozan kültürüne verdiği yoğunluğun ağır basmasıdır. Onun ötesinde Neşet'e tekrar tekrar hoş geldin derken bu hoş geldini ben Mahsunice sunmak istiyorum izninizle.
Aman ne kadar seviniriz.
Bülbül hayli oldu bağdan gideli.
Bir dakika, bir dakika. Duyamadık abi.
Bülbül hayli oldu bağdan gideli. Uzak bağda öten Neşet hoş geldin. Aşıkların hepsi haktan badeli. Gözümüzde tüten Neşet hoş geldin. Sen bizim ovaya türküler ektin. Ektiğin türküden çektin ha çektin. Gönül dolusunu gurbete döktün. Bir gelip bir yiten Neşet hoş geldin. İnce ince gurbet yakar insanı. Sıladan ayrılmam derdin e kardeş hanı. Güzel toprağımın ey bülbül canı. Gamlı gamlı yatan Neşet hoş geldin. Serin olur Ilgaz Dağı'nın başı. Seninle çok yedik ekmeği aşı. Mahzuni Şerif'in kara kardeşi. Bir doğup bir batan Neşet hoş geldin. Sevgili Sümer'im, Neşet Ertaş'ın ve senin şahsında oradaki bulunanların, dostlarımın, türkü severlerinin mübarek bayramlarını kutluyorum ve iki bin yılının ülkeme ve bütün insan alemine barışlar, uğurlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ve sizi kucaklıyorum. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Ee, Aşık Mahzuni Şerif ülkemizin en önemli ozanlarından. Çok teşekkür ederiz Mahsuni Baba'ya.